Normalde tam dolduğu zaman cephe, bunlar hep ırmağın sularının yaptığı efendim görüyorsunuz. O kadar dolu ki normal şartlarda ırmak bu seviyede. Seviyeye de böyle bakarsanız bir metre, bir buçuk metre sular şu anda çekilmiş durumda. Bir buçuk. Diyorum ya çay kadar ya. Hadi yürüyerek geçelim yani o kadar basit, o kadar e, şey durumda. Yok, yok, su yok.